Selamlar efendim, hoş geldiniz. İlkbaharın değil sonbaharın sarısı bu. Artık havalar biraz da sonbahardan kışa yüzünü arada böyle çevirip geri çekiyor. Çevirip geri çekiyor. Nerede? Kuzey bölgelerde, Marmara'da, Karadeniz'de. Tabii normal. Gri gökyüzü, kuvvetli rüzgar. Sıcaklık da normalin altında. Işınım yoluyla ısıyı alamıyoruz. Sıcaklık normalin biraz altında. Bir de yağmurla beraber. Dolayısıyla biraz şöyle bir tam olmasa da yarı çeyrek kış tadı veriyor hava. Böyle günlerimiz ara ara olacak. İşte onlardan bir tanesi daha cuma günü söz konusu. Cumartesi bölgesel geçişler, pazardan itibaren yine yurdun büyük kısmında yağışsız güneşin görüldüğü bir hava olacak. Bu arada zaten yurdun büyük kısmı yağışsız. Orta ve güney bölgelerin büyük kısmında ciddi bir kuraklık var. Ekim ayında da tavan yapıyor. Marmara, Karadeniz, Ege, Akdeniz başta olmak üzere yurdun neredeyse tamamı ortalamanın altında bir yağışla geçirecek Ekim ayını. Ve maalesef yağışlı aylarımızdan bir tanesi olan Ekim'i kaybedeceğiz gibi bir görüntü var. Neyse ki Kasım o şekilde görünmüyor. Son yeni verilerde, yani 2 günlük veriyle, daha doğrusu 1,5 günlük veriyle modeller yenilendi ve aylık projeksiyonda Kasım ayı kısmen daha iyi görünüyor. Neyse, daha detayları konuşacağız. Hemen geçelim bakalım şöyle bir modelimize isterseniz gelen giden bir şey var mı? Karadeniz'e gelen giden yağışlar var. Bunun detayına bakacağız. Önce şu basınç haritamıza göz atalım. Avrupa'yı kapsayan, batısında Atlantik üzerinde, doğusunda Sibirya üzerinde bulunan iki tane yüksek basınç böyle birleşme eğiliminde. Şöyle ellerini kollarını uzatmışlar birbirlerine. O nedenle Avrupa'nın büyük kısmından yağışı uzaklaştırıyor. Birazdan geleceğiz. Dünyayı çevirdik, bize baktık. Bize giriş yapıyor mu? Giriş yapmıyor ama kuzeydeki sistem ürettiği kuzeyli rüzgarı bize doğru yönlendiriyor. O nedenle o sistem orada durduğu müddetçe biz kuzeyli rüzgarlar almaya devam edeceğiz. Dolayısıyla güneyden gelen ılık hava bloke edilecek. Kuzeyden sürekli bir serin girişi olacak. Sıcaklıklar normalleri yakalayamayacak. Ne zaman yakalama ihtimali var? Ekim'in şöyle 3-4'ünü geçirdikten sonra 5-6'sı gibi ayın 8-9'una kadar giden o aradaki 4 günde 5 günde. Sonrasında bir düşüşle beraber bu sefer sıkı sağanaklar göreceğiz. Bu arada Ekim ayı kurak derken hiç yağış yok demek değil bu. Ekim bol yağışlı bir ay, bu ortalamanın altında kalıyor. Yağışlar sıfırlanmıyor. Dolayısıyla yağış var, hatta sağanaklar da olacak ama normalde almamız gereken yağışın çok altında kalacağı benziyor. Bir ilerleyelim bakalım şu yağış tablosuna. Bakın Avrupa'da şöyle bir doğusundaki yağış kesiyor. Batısından yenisi giriş yapacak. O giriş yapana kadar Avrupa'nın büyük kısmından yağış ayrılıyor, görüyor musunuz? Sonrasında İngiltere, Fransa üzerinden yağış giriş yapıp Almanya'ya doğru gidiyor ama o da Şöyle Orta Avrupa'yı ıslatıp geçemiyor. Hemen kuzeye doğru kıvrılıyor. Neden? Çünkü önünde böyle duvar gibi duran Sibirya üzerindeki o yüksek basınç var. Yağışı engelliyor. Yağış kuzeye doğru ilerliyor. Hemen dünyayı çevirdik. Bizdeki duruma baktık. Karadeniz, Doğu Anadolu ara ara yağışlar alıyor. Sağanak şeklinde. İç Ege'ye gelip giden yağışlar var. Doğu Akdeniz'deki yağışlar kesiyor. Marmara'da da böyle tek maviyle, yani yeşile bile dönmeyen, maviyle görünen kesintili yağışlar var. Sıcaklığa geldik. Hemen baktık Avrupa'daki duruma. Ciddi bir sistem girişi yok ama arkasında bakın o İzlanda üzerindeki İngiltere'nin batısında görüyor musunuz o mavi alanı? O böyle giriş yapacak önümüzdeki günlerde. Dünyayı çevirdik. Kuzeyde sarı renkleri görüyoruz. Ortalamanın altında sıcaklıklar üreten. Güneyde ise yaklaşık normallerde sıcaklıklarımız mevcut. Durumumuz bu şekilde, yaklaşık sıcaklıklar ortalamanın altında seyrediyor. Bahsettik, Ekim ayı da bayağı bir serin. Hatta şöyle söyleyelim, Eylül'ün sıra dışılığından daha sıra dışı bir Ekim normalinin altında olması söz konusu. Dolayısıyla Ekim kendi normaline çok daha fazla bir fark atacak Eylül'e göre. Yani sıcaklığın azalışı, normalin altına inişi devam ediyor. Kasım'la beraber şöyle bir normali yakalama ihtimali söz konusu. O nedenle zaten geçtiğimiz günlerde 2 Kasım yaşayabiliriz diye. Çünkü Kasım normalde Ekim'e göre biraz daha düşük sıcaklıklarda ama Ekim normalin altına inince, Kasım normallerde kalınca sanki iki tane Kasım yaşayacağız gibi bir tablo ortaya çıkıyor. Bakalım, takipteyiz. Detayları zaten gün gün buluşuyoruz. Anlatacaklarımız şimdilik böyle. Tekrar görüşeceğiz. Kanalımıza lütfen abone olun diye hatırlatıyoruz. Bildirimlerinizi de açmayı lütfen unutmayın. Videomuzu paylaştıkça size telefonlarınıza, bilgisayarlarınıza bildirim düşsün. Şimdi geçiyoruz, bakıyoruz önümüzdeki birkaç gün durumuna. Arkasından da önce yağış, sonra sıcaklık tablosuna, haritalarına, simülasyonlarımıza bakıyoruz. Meraklısına saat saat yağış ve sıcaklık. Görüşeceğiz tekrar. Hoşça kalın.